Merhaba çocuklar, İlkokul Sayfam kanalımıza hoş geldiniz. Yine eğlenceli bir video ile karşınızdayız çocuklar. Bugün sizlerle sıvıları ölçme konusunu işleyeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir animasyon olacak çocuklar. Evet, bugün bizlere kim yardım edecek? Evet, merhaba çocuklar. Ben Süper Matematik Adam. Sizlere sıvıları ölçme konusunu anlatacağım. Haydi eğlenceli etkinliklerimize başlayalım. Aşağıda su ve süt bardakları görüyorsunuz. Su ve süt sıvı maddelerdir. Sizlere sıvıların çok önemli bir özelliğini söyleyeyim mi? Sıvılar akıcı maddelerdir. Evet, bir limonata bardağı görüyoruz çocuklar. Bakın, limonata da bir sıvıdır ve akıcı bir maddedir çocuklar. Akar gider. Evet, bir meyve suyu, karışık meyve suyu. Meyve suyu da akıcı bir maddedir. Hmm, bir ayran. Ayran da akıcı bir maddedir çocuklar.
İçtiğimiz ilaç şurupları. İlaç şurupları da akıcı bir maddedir çocuklar. Arabalardaki yakıt olarak kullanılan benzin ve mazotlar, onlar da sıvıdır ve onlar da akıcıdır. Annelerimizin mutfakta kullandığı ve bizim içtiğimiz yağ ve süt. Evet, bunlar da akıcıdır. Ve sıvılar bulundukları kabın şeklini alırlar. Şişeye koyarsınız, şişenin şekline girer. Bardağa koyarsınız, bardağın şekline girer çocuklar. Bakın, yağ ve süt bardağın şeklini aldılar. Sıvıların miktarını çeşitli araçlar kullanarak ölçebiliriz. Bu araçlar bardak, kaşık ya da fincan olabilir. Sıvıların miktarını bu araçlarıyla ölçebiliriz. Haydi gelin bardakla ölçelim çocuklar. Sürahideki suyu bitene kadar bardaklara dolduralım. Bakalım kaç bardak su alacak? Evet, gördüğünüz gibi çocuklar. Sürahideki su yedi bardağa dolunca boşaldı. Yani tam yedi bardak su aldı. Bir de fincanlara dökelim mi? Hemen dökelim. Şimdi de suyumuzu fincanlara dökelim. Bakalım kaç fincanda olacak? Gördünüz mü çocuklar? Kaç fincana dolmuş? Sürahi on sekiz fincana dolunca boşaldı. Fincanlar daha küçük oldukları için sürahinin içindeki suyun boşalması daha uzun süre sürdü. Evet çocuklar, bakın buradaki şişeye de tam üç bardak su dökmüşler. Şişeye üç bardak su doldurduk. Gördünüz mü? Süt şişesini bardaklara boşaltalım. Bakalım kaç bardak alacak? Kaç bardak aldı çocuklar?
dört su bardağı süt dolunca süt şişesi boşaldı. Bir de çay bardaklarına dökelim mi? Ne dersiniz? Sizce hangisi daha uzun süre sürecek doldurmak? Şişedeki sütümüzü şimdi de çay bardaklarına dökelim. Kaç bardak aldı çocuklar? Evet, doğru bildiniz. Şişedeki süt dokuz çay bardağına doldu. Çay bardağı daha küçük olduğu için su bardağına göre daha uzun zamanda şişe boşaldı. dört su bardağı süt, dokuz çay bardağı süt. İkisi de aynı miktarda. Sadece ölçtüğümüz kaplar daha küçük çocuklar. Ne görüyoruz çocuklar resimde? Bardağın yarısını doldurursak yarım bardak limonata dolmuş olur. Neyin yarısını doldurursanız o yarım olur çocuklar. Bakın burada da ne görüyoruz? Bardaklarımıza limonata koyalım. Kaç bardak doldurduk? İki tam, bir yarım bardak limonata. Bu şekilde okuruz. İki tam, bir yarım bardak şeklinde çocuklar. Çocuklar yarımı bir şekilde daha okuyabiliriz. Yarıma buçuk diyebiliriz. Ya da aşağıdaki gibi okuruz. Yarım, buçuk şeklinde okuyabiliriz. İki buçuk bardak limonata. Bu da içtiğimiz ilaç şişesi ve içtiğimiz ilaçları içtiğimiz kaşıklar. Bir şişe şurup ilacını kaşıklara dolduralım. Bakalım kaç kaşık şurup dolacak? Evet, şişenin tamamını kaşıklara dökseydik on iki kaşık şurup oldu çocuklar. on iki kaşığa doldurduğumuz zaman şişe boşaldı. Bazen de ilaç şişelerinin içerisinden kendi kaşıkları ve kendi ölçekleri çıkabilir. Şurubu kaşıkla içeceğiz, içeceğimiz gibi aynı zamanda içinden çıkan ölçek ile de içebiliriz. Çocuklar, arkadaşımız hastalanmış. Doktor ona şurup vermiş. Can'a doktor amca hastalığı dolayısıyla her gün iki ölçek şurup içmesini önerdi. Günde iki ölçek şurup içen Can şurubunu yedi gün boyunca içti ve iyileşti.
Şimdi hesap yapalım. Bakalım şişedeki şurup kaç ölçek oldu? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Her gün iki ölçek içmiş. Her günün altına içtiği ölçek miktarını yazıyoruz. Daha sonra çocuklar bunların hepsini topladığımızda şişemizde kaç ölçek şurup olduğunu bulabiliriz. İkişer ikişer yedi tane saydığımızda on dört ölçek eder. Yani Can toplamda on dört ölçek içerek şişesini doldurdu. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, bizim videolarımızı paylaşmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu kalpler sizlere. İlkokul sayfama hoş geldiniz. Sayfamıza abone olarak her gün eklenen içerik ve etkinlik videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.